Bugün sizlerle Bibi 15 rütbe yapacağız arkadaşlar. Çok kolay bir şey. Videolar için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı da unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Ben bir geliyorum arkadaşlar, işim var. Evet arkadaşlar, ben sizler için biraz kasacağım. 290'larda falan geri getiririm. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Elmas kapmacada 294 oldum. Bibi ile artık oynamaya sıkıldım. Bundan sonra Genie 15 rütbe gelecek. Sonra tüm karakterleri 15 rütbe yapmaya gelecek. Emzi de aldıktan sonra Emzi de yapmaya <laughs> gelecek yani bu. Emzi çok istiyorum arkadaşlar ya. Bu aralar en sevmediğim ve sinir olduğum karakter Emz ve şey yani Bit yani. Hop. Ya yine Bit ya. Uf. Çok da kasıyor arkadaşlar. Hop. Oh, ah, ah. Abi Daryl çok kötü oynuyorsun ya. Şu an ben de bir şey yapamıyorum. Attım. Çok kasıyorsun. Kasma. Attım. Ölmüş. Çok kasıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Koltuğun atışı bile çok hızlı. Çok yavaş yani. <clears throat> Al şunu. Al şunu. Şunu al. Tamam. Çok sakiniz. Hoppa. Hadi, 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 hadi. Ben aldım ki, ben aldım ki, ben aldım ki. Beyler sakin. Şş, şş, şş. Kazanırsak bitiyor mu ki bilmiyorum. Hiç hesaplamadım. Saldır, saldır, saldır. Haydi, haydi. Çok sinirlendim artık, yeter ya. Bibi'den bıktım ya. Bıktım şu lanet olası karakterden ya. Hadi. Yeter ya, yeter ya, hadi ya. Of, bu ne ya? Bu nasıl bir oyun ya? Bıktım ya. Vallahi arkadaşlar çok söyleyecek şeyler var şu hayatta da. Sövmeyeceğim. Çift giriyorum. Çünkü 290. Kazanırsam da ya da devam. Hoppa. Bank. Çok kasıyor. Bir tane daha vur. Bank. Ama kasmadan vur. Bank. Bibi normalde hızlı bir karakter. Yürüyüşünde bile çok kasıyor yani. Ama Crow da bayağı bir hızlı. Yani Mike de. Ama en hızlısı tabii ki de... Ah, anana. Tamam. Ben de yine elmas kapmaca sandım. Kaçsana, kaç kaç. Kaç akıllını ya. <laughs> Kaçın şuradan, kaçın ya. Ben yine bir... Arkadaşlar ben bu sefer direkt 15 rütbe yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben 297 oldum. Hıdır Ali diye bir arkadaşla karşılaştım ve çok iyi oynadık böyle, bayağı iyi oynadık böyle. 18 falan yaptık. O yüzden yine onunla oynamayı düşünüyorum. Sen yine onları al kanka. Neyse. Benden büyük de olabilir yani abi dediğim. Neyse sen al onları. Ben gidip şuradan kutu alayım. Yani dinamitlere hiç bulaşmamak zaten. Şuradan bir alsak kasmasa yeter şu videodan. Git. Git. Ya git Rico cidden ya. Ayıp ya. Neyse Hıdır Ali mi? Hızır mı? Bilmiyorum artık. Hıdır'dır büyük ihtimalle. Ya da Hidir. Bilmiyorum. Hıdır Ali 47. Bilmiyorum, iyi oynuyor gibime geldi Rico'yla. Yani iyi oynamıştı. Ama yük bayağı işe yarar yani yük. Orada yük var. Ben kırmıştım o yükü. Gidip almam lazım. Çünkü büyük bir seviye demek yani. Bir seviyede acayip işe yarar zaten. Doğma Spike Crow gelmiş, kaç. Doğma Spike Crow. Kaka. Olacak adam mıydın? Ya, ya. Kakaroç. Kakaroç. Yani Doğma Spike Crow yani ne diyelim ki? Kakaroç ne diyelim bir de. Şimdi ulti basmayı düşünüyor herkes. Ama tam da emin değil kimse. Ama ben şunu kırmayı düşünüyorum. Arkadaşım niye kaçmıyorsun? Hıdır Ali neyse. Şunu kıracağım. Hemencecik. 8 yük oldum mu zaten Crow gilleri de alırım ya. Yani iş alırız. Leon ulti bastı. 8 yüklüyüz. Tamam. Hayır ölme. Lütfen ölme. Hayır. Tamam. Orada birileri var. Crow geldi. Kakoroç geldi. Dolma Spike Crow. Kaka geldi. Alırsınız siz onu. Adamsınız. Adam adam. Ne denir ki size? Adamsınız. Adam adam. Git başımdan. Heh, git. Git. Doğdun mu arkadaşım? Ben ölmem. Ölmem vatan. <clears throat> O öldü. Öldü o öldü. Alırsın. Alırsın. Alırsın ya, alırsın. Öldü işte. Nasıl ölüyorsun? Neyse. Neyse. Olduk arkadaşlar. 15 rütbe artık yeter. Bıktım şu Bibi'den, lanet gelsin ya. Hadi defol git başımdan. Oh be, ben bir daha girmem abi. Bibi artık artı 16 aldım. Bibi artık hiç görmemek üzere gönderiyoruz yani.
Güle seninle bir daha bakalım da böyle tam olarak. Daha da bakmayacağız zaten. Bakıyorum. İyi tamam, şimdi defol. Şimdi Genie geldi ya. Şunu da ben bir ara yapmaya çalışmıştım. Hiç yapamamıştım. Ya seviye 1 de çok kötü oluyor ya. Acayip kötü olur ya. Neyse arkadaşlar. Kulübümüz dediğim yani bir video çekmeye çalışmıştım ama neyse. Uyumsuzlar yani arkadaşlar. Girebilirsiniz. Çok kişi değiliz yani. Yani istiyorsanız aşağıda belirtirsiniz. Ben bir tane kulüp açarım. Görüşürüz yani. Bay bay. 6 dakika çok kısa ya. Bari Ginny'yi de şey yapalım. Çıkış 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 çıkış. Çıktım. Ginny'ye de bir elmas kapmaca atalım bari. Like atın arkadaşlar. Paylaşmayı da unutmayın. Cidden büyümeyi çok istiyorum ya. Oyuna para yatıracağım. Çok istiyorum o yüzden lütfen. Gel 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 gel. Babana. Hayır gelme. Tamam git. Gidebilirsin ya. Git şuradan ya. İşte gel dediğim gibi şu lanet karakteri bir daha geldik ya. En sevmediğim karakter arkadaşlar. En sevdiğim karakterlerden biri yani. Bit'i hiç sevmiyorum artık ya. Büyük ihtimal Ginny'yle oynamayı bilmiyorsun diyeceksiniz. Ya bilmiyorum çünkü o yüzden sevmiyorum zaten bilmediğim için. Al onları. Hayır, hayır. Crow, Crow. Doğma Spy. Ha, ha. Neyse. Mortis kaç. Mortis Winger Pets. Hayır. Hayır. Ha, tamam. Hayır. Tamam, tamam, tamam. Hayır. Ha, tamam, tamam. Hayır. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Ha, tamam, tamam, tamam. Gel buraya. Buldum. Ay, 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 hayır. Git, devam ediyoruz değil mi? Tamam. Of be. Bir anda videoyu durdurdum veya sildim sandım. Yani veya kayıt ettim sandım. Çünkü maç ortasında kaydı ortası şey geliyorsa çok kötü oluyor benim için arkadaşlar. 8 yapmış adamlar abi. Hayır 9. Hayır. Hıp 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 hıp. Al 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 al. Hızlı al. Öldü. Crow aldı ama. Doğma Spy Crow yani ne demişler? Doğma Spy Crow. Kakoroç. Doğma Spy Crow. Kaka. Ben öldüm, Crow kaç. Doğma Spy Crow. Crow'umsun sen. Crow. Crow Doğma Spy. Crow. Crow. Hayır. Mortis kaç. Mortis kaç.
Aldım. Gel. Gel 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 gel. Sen de onları hiç alma. Biz alalım hemen şunları. Tamam abi. Anladım abi. Hadi. Doma Spike Crow'um benim. Crow'um benim. Crow'um benim. Biricik sevgilim. Tamam. O çok zor geçti ya. 21 şeyle bitirdik de. Acayip zor geçti arkadaşlar. Mortis'in gidişi falan. Mortingenstraße. Neyse. Evet, kaç dakika olmuş? Biz de 10 dakikayı doldurmamız lazım, anladın mı? Hadi olmuş. Evet arkadaşlar, kesinlikle 10 dakikayı doldurmaya çalışmadım son maçta. Neyse. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ya yapamadım. Paylaşmayı unutmayın.